Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Filistin'den Suriye'ye ziyaret. Mahmud Abbas Şam'da. Filistin Başkanı Mahmud Abbas Şam'da Suriye Başkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Filistin Başkanı Mahmud Abbas'ın yaptığı bu ziyaret aslında Gazze'de olan olayların üstünü örtme çabası olarak adlandırılıyor Arap basınında. Mahmud Abbas'ın yüzü gülüyor. Artık ne espri yaptıysa ortalık gayet böyle eğlenceli gibi duruyor. İsrail-Filistin yönetimiyle Batı Şeria yönetimiyle Gazze'ye karşı, Gazze'deki Hamas'a karşı aslında kapalı kapılar ardında işbirliği yaptığı her daim konuşuluyordu. Özellikle Arap basını bunu sayfa sayfa yazıyor. Arap basınında İsrail'in en büyük işbirlikçisi Mahmud Abbas olarak geçiyor ve şimdi Suriye'de gelişen olaylar ışığında İsrail'in Suriye'ye saldırılarını arttırma düşüncesi ama diğer taraftan Türkiye'nin Suriye'de artan etkisi bir anda Filistin Başkanı Suriye'de Şam'da ortaya çıktı. Şimdi Filistin Başkanı Mahmud Abbas Suriye'ye Filistin halkının menfaatleri ve çıkarları için mi geldi yoksa İsrail'le arka planda görüşmelerin ışığında Suriye'ye geldi, Ahmet Şara'yla görüşme mi yapıyor? Yani şunu mu diyor acaba Şam yönetimine Filistin Başkanı? Türkiye ile çok yakın ilişkiler gütme, Türkiye ile çok yakınlaşma, Türkiye Suriye'de askeri üsler açmasın. Bu İsrail'in daha çok baskısını ve İsrail'in daha çok saldırısını Suriye'nin üzerine çekebilir. Filistin'de, Batı Şeria'da biz de zora girebiliriz mi? Sorular, sorular, Arap basını sorular soruyor. Tabii akıllara her türlü soru geliyor. Günün sonunda Mahmud Abbas olunca işin içinde işler başka bir durum. Gazze ağlıyor. Filistin'den Suriye'ye en üst düzeyde ilk ziyaret. Filistin demişken, Gazze demişken orayla devam edelim. Son durum nedir? Gazze'de yaşayan insanlar, Filistinliler ne yapıyor, ne ediyor? O anları içeren kısa videolar ve fotoğrafları sizler için derledim. Bu birkaç günlük görüntüler. Hep beraber bakalım Filistin'de son durum. Yaşam nasıl ilerliyor?
It's been more than 45 days of total blockade, total closure.
İşte böyle.
Nothing has improved.
Yani insanlar sokaklarda atlı arabalarıyla, işte çocuklar sokaklarda. Tabii sokak diye bir şey kalmadı. Her taraf böyle bu halde.
Hospitals and health centers,
Hastanelerde işte yaralılar tedavi görme süreçleri devam ediyor. Çadır kentlerde Birleşmiş Milletler orada yardım faaliyetlerini devam ettiriyor.
water supply and are running out.
Evlerine su götürenler.
The US
Tabii fırınlar tam olarak çalışmıyor. Yarım yamalak çalışıyor. Her fırın çalışmıyor. Sokaklarda, derme çatma ocaklarda yemek yapmaya çalışan Filistinliler onu gösteriyor.
Landscape was shot as their killed.
Gaza's been starved, it's been bombed, Palestinian flotilla to enter, and the ceasefire needs to be.
Son durum böyle. Zor, kolay değil. Böyle son kalan birkaç kuyudan çıkan suyu insanlar hortumlarla doldurup evlerine götürüyorlar. Daha doğrusu ev diye bir şey kalmadı da çadırlarına götürüp orada içme suyunu kullanmaya çalışıyor Gazze'liler. Çocuklara meyve suyu dağıtılıyor. Gelen yardım kamyonlarından, yardım tırlarından elde edilen meyve suları çocuklara işte çadır çadır, yer yer gezilerek, bölge bölge gezilerek böylece dağıtılıyor. Çocuklar sevindirilmeye çalışılıyor. Gazze'de yaşayanlar sadece çocuklara değil, orada yaşayan diğer canlılara da ellerinden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorlar. İşte kedilere yemek veren Filistinlileri görüyorsunuz. Kedinin bir gözü maalesef yok. Diğer tarafta köpeklere de yemek veriyorlar, mama veriyorlar. Ellerine geçen işte yemekleri onlarla da paylaşmaya çalışıyor. Filistinliler canlıları yaşatmaya çalışıyorlar. Hayat bir şekilde yolunu buluyor. Allah masumlar ve mazlumların yardımcısı olsun. Kolay değil. Hele hele bu sabiler, bu çocuklar için hayat çok daha zor geçiyor. İnşallah o kötü günler geçecektir. İnşallah buralara güzellikler tekrardan geri gelecektir. Ah, Arap ülkeleri, ah. Türkiye bize elinden gelen her şeyi yapıyor ama esas noktada Filistin dibinde olan Mısır, Ürdün ve diğer o zengin Arap ülkeleri keyiflerindeler. Ha, ne güzel. Çocuğun yüzü, bir meyve suyu aldı, çocuğun yüzü gülüyor. Allah dünyadaki tüm masum mazlumların, herkesin, aziz ve necip milletimizin, Türkiye'mizin, cennet vatanımızın ve dahi dost kardeş diyarların yüzlerini kıyamete kadar güldürsün. Filistin Başkanı Mahmud Abbas'ın Şam'ı ziyaretinin ardından, Suriye'yi ziyaretinin ardından Amerika'dan kritik bir son dakika açıklaması geldi. Suriye'de bulunan tüm Amerikan vatandaşları derhal orayı terk etmesi gerektiği, turist olarak bulunmasın, hiçbir şekilde bulunmasınlar ve Şam'da ani büyük saldırılar gerçekleşebilir. Kim yapacak? Kim gerçekleştirecek? İşte bu yamuk ağız Ziyon, baş Ziyon. Böyle bir iddia, böyle bir durum. Amerika hastane, okul, çarşı, pazar, otel, işte her tarafta ama her tarafta acil durum ilan etti. Suriye'ye gitmeyin diyor Johnny'ler. Çünkü her an bir saldırı olabilir. Tüm bu bölgelerde Halep'ten aşağı, Halep, Hama, Lazkiye, Tartus, Humus, Şam, Dera'ya kadar tüm bu bölgede tam bir Türk çelik kubbesi sağlam şekilde oluşturmalıyız. Evet, çalışmalar devam ediyor ama bu ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda, aylarda o çatı Allah'ın izniyle Türk çelik kubbesi Suriye'nin semalarında kurulacaktır. Ondan sonra göreceğim ben onların tehditlerini. Ve İtalya'nın paylaştığı o muhteşem görsel diyelim.
Ne oluyor? Savaş gemileri, amfibi çıkarma gemileri. Daha neler neler. Tatbikatta bir ve beraber. İtalya, Türkiye, İspanya ortak tatbikat sevgili dostlar. Onlarca savaş gemisi ortak görev gücü misyonu ilerliyor. Yani burada bir taraftan baktığınız zaman helikopter gemileri, yani amfibi çıkarma gemileri, bir burada, bir burada İtalyan amfibi çıkarma gemileri, iki tane İspanyol amfibi çıkarma gemisi burada. TCG Anadolu amfibi çıkarma gemisi, acaba bizimki de var mı? Yok. İspanya'nın var ve İtalya'nın var. Bu da amfibi çıkarma gemisi. Böylece onlarca savaş gemisi, denizaltılar ortak bir tatbikat icra ediyor. İlk kez İtalya'da düzenlenen NATO tatbikatı kapsamında İtalyan, Türk ve İspanyol savaş gemileri, amfibi çıkarma gemileri bir ve beraber. Burada şimdi İtalyan kamuoyu şunu soruyor. Tamam, bizler dostuz. Türkiye, İspanya, İtalya ortak tatbikat yapıyoruz. Peki Akdeniz'deki diğer NATO ülkeleri, onlar niye bizle beraber tatbikat yapmıyor? Kimi kastediyor acaba? Beygirsiz Maharon, Fransa ve diğer taraftan yarım etek Zirtakiler, Yunanistan. Yunan ve Fransız savaş gemileri bu tatbikata, NATO tatbikatına katılmadılar. İtalyan basını diyor ki, İtalyan kamuoyu diyor ki bunlar nasıl müttefik? Yarın bir gün Ruslar bize tehdit olduğu zaman biz nasıl bir araya geleceğiz? Bak, Türkler, İspanyollar, İtalyanlar bir arada. Peki bunlar niye yok? Onlar şimdi gara gara düşünüyor. Türkiye ve İspanya zaten çok çok yakındı. Bir de bu işe İtalyanlar katıldı. Türkiye İtalya'yı da yanına aldı. <laughs> Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Fransa ve Yunanistan olaraktan böylece kala kaldık. Bakın burada dikkat çeken detay Meloni. İtalyan Başbakan Meloni, Fransız Başkanı Macron eline geçse bir kaşık suda boğacak noktada hiç ama hiç haz etmiyor. <laughs> Yani şeytanını görse gider sarılır ama Macron'dan nefret ediyor. <laughs> Öyle bir durum. <laughs> Macron zırım zırım sırıtıyor. Meloni ağzına yandım Macron'u nereden geçti önüme der gibi. Çünkü İtalya Fransa'nın Avrupa'da çevirdiği işler, fırıldakları çok iyi biliyor. İtalya Fransa'dan ayrı, Avrupa'dan ayrı büyük bir güç olarak ilerlemek istiyor. Fransa Avrupa'nın ağababası benim. Ben ne dersem o olur. İtalya da benim dediğimi dinleyecek babında girişimleri var. Meloni Amerika'da Trump'tan istediği desteği aldı. Şimdi <laughs> aklına yandığımın aha bu sırıtkan faresi düşünsün. Cardın Macron düşünsün. Bizim zaten ona her daim muamelemiz aynen böyle. Gel sen küçük Fransa'nın küçük bir devletin küçük bir başkanısın. Biz ki krallara taç giydiren, sultanlar sultanı, padişahlar padişahı, büyük Türkiye İmparatorluğu. Sen o küçük Avrupa Beyliğisin, o kadar. Bizim onayımızı almak istiyorsan ey Macron, dediğimizi yapacaksın.
Mısır ve Çin çok kritik bir haber. Mısır Çin'den askeri destek mi alıyor diyeceğimiz bir noktada haber. Arap basını aynen şunu yazıyor. Mısır semalarında 5 Çin uçağı birden Mısır'a geldi. Ve o büyük askeri dev kargo uçağı, Çin kargo uçakları önemli miktarda askeri araç gereç ve yardım sevkiyatında bulunup indirip Kahire'ye geri Çin'e gitti diyor Arap basını. O ilgili haritayı da zaten burada görüyorsunuz, paylaşıyor. 5 tane dev Çin askeri kargo uçağı Mısır'a geldi, Kahire'ye geldi. Şimdi burada Arap basını ve Mısır basını şunu işliyor. Amerika Mısır'ı tehdit ediyor. İsrail'e destek olacaksın, İsrail'in karşısında durmayacaksın, Gazze'yi desteklemeyeceksin. İsrail Gazze'de ne isterse yapacak, Sina Yarımadası'nda bulunan askeri gücünü geri çekeceksin. İsrail'i tehdit etmeyeceksin diye Amerika Mısır'ı sıkıştırıyordu. Ve Mısır son tahlilde rotasını Çin'e döndü. İddialar böyle. Çin'den askeri sevkiyat, askeri destek isteyen Mısır ordusuna Çin hemen tamam dedi. Eyvallah geliyorum dedi ve işte Mısır'a giden Çin'den 5 adet askeri kargo uçağı neler götürdü? Arap basını diyor ki önemli miktarda, önemli oranda Mısır'ın açığı olan, ihtiyacı olan Amerika'ya silah bağımlılığını azaltacak noktada kritik teçhizat gönderdi Çinliler Mısır'a diyor Arap basını. Ula Sisi, Trump bak dur, dur ortalığı karıştırma, gel bizimle beraber, Türkiye ile beraber ilişkilerini geliştir. Bir şeytandan kaçıp diğer şeytanın kucağına oturma. Johnny'lerden kaçıp Çan Çin Çon'un kucağına oturma. Gel Türkiye ile beraber ilişkilerini büyüt. Biz senin o silah ihtiyacını karşılarız. Sıkıntı yok. Bu hatta ki Türk üssü Mısır'da yakışır. O günlerde gelecektir inşallah. Takibe devam. O günlerde gelecektir. Türk İHA'ları SİHA'ları Mısır'da da uçacaktır inşallah ve kritik bir haber. Tamam. TB2 haberi. Bunları zaten çokça artık gördük. TB2'ler uçuyor canım. Akıncılar uçuyor, TB3'ler uçuyor, Kızıl Elmalar uçuyor, Aksungurlar, Anka 3'ler uçuyor. Şimdi burada dikkat çeken haber ise şu. Durdurayım burada. Hop, açık gitti. Geri geleyim. Pervane, motor. Evet. İlk kez Baykar'ın geliştirdiği, Baykar'ın ürettiği TM100 motor entegreli TB2 uçuşunu görüyorsunuz. Yani motoru da yerli ve milli. Bugüne kadar dışarıdan alıyorduk. Ukrayna falan bu çalışmalar yürütülüyordu. Artık Baykar mühendisleri Türkiye'de motoru da biz üretiyoruz. Yerli ve milli Türk motoru entegreli TB2'nin uçuşunun o anları gösteren video. Elhamdülillah. Tabii biz bu konuda Ukrayna ile çok yakın çalışmalar yürütüyoruz. Ukrayna-Türkiye arasında motor konusunda çok büyük tarihi adımlar vardı. Birçok Ukraynalı mühendis, uçak motor mühendisi Türkiye'deydi.
Bakın. Bunlar ilişkiler, devletler arası ilişkiler. Hem Ukrayna kazanıyor hem Türkiye kazanıyor. Türkiye Ukrayna'ya yardım ediyor. Ukrayna'da bu noktada uçak motorları noktasında Türkiye'ye yardımlar ediyor. İnşallah bundan sonra göreceğimiz, görmek istediğimiz turbofan motorunu da üretiriz ve böylece turbofan motorlu uçaklarımızda, İHA'larımızda, SİHA'larımızda uçar Allah'ın izniyle olacaktır. O günleri de göreceğiz inşallah. Can kardeş Azerbaycan, Türkiye'den Azerbaycan'a üst düzey ziyaret. Komutanlarımız bir arada. Donanma komutanımız Oramiral Ercüment Tatlıoğlu Bakü'de. Bakü'de Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov'u ziyaret etti. Ve oradaki görev gücü komutanlığını ziyaret ederekten karşılıklı işbirliği ve Hazar Denizi'nde atılacak olan yeni adımlar, yeni çalışmalar altyapısı oluşturuyor. Hazar Denizi boş bırakılamaz. Hazar Denizi'nde bir taraftan Ruslar, o bir taraftan İran, Persler en büyük tehdit. Onun için can kardeş Azerbaycan Türk ordusunun donanmasını güçlendirmeliyiz. Ve dahi güçlendiriyoruz da çalışmalarımız devam ediyor. Kurmay tabakamız Azerbaycan'da her daim biriz ve beraberiz. Selam olsun Azerbaycan'daki kardeşlerimize. Devam. Ve bir yol. İnşallah bu yollar birleşecektir. Ne yolu? Azerbaycan'la devam ediyorum. Zengezur. Zengezur koridorunun yolları bitti. Tek bir yer kaldı. Böyle 40 kilometrelik bir alan kaldı. O 40 kilometrelik alan da Allah'ın izniyle bitecektir. Yani Ermenistan bölgesinde kalan yer orası da bitecektir. Burası Azerbaycan tarafındaki yollar, Türkiye tarafındaki yollar da yapıldı. Yani otobanlar tamamen hazır, otoyollar tamamen hazır. Tren yolları çalışmaları da sürdürülüyor. Türkiye'den, Nahçıvan'dan, Zengezur'dan Azerbaycan'a hem tren yolu hem karayolu bu çalışmalar da sürdürülüyor. Fakat tek kalan yer 40 kilometrelik bir alan. Şurası Meyri Koridoru, Zengezur Koridoru olarak adlandırılan şu bölge kaldı. 40 kilometrelik bölgede inşallah yapılacaktır. Çünkü İran'da işler iyi gitmiyor. Çünkü Ermenistan Azerbaycan'da barış antlaşması imzalamaya hazır olduğunu duyurdu. İnşallah yaz ayında bu antlaşma imzalanır ve bu bölgeden o beklediğimiz süreç gelişir. Yoksa iş başka boyuta gidecektir. Nikol Paşa acele et, çabuk et. Bak şu kitabı okudun bitirdin herhalde. <laughs> Çabuk o kitabı okudun bitirdiysen gereğini yap. Bak burada nasıl mutlusun, biz de onun devamını görmek istiyoruz. Kardeşimiz Azerbaycan artık yeter diyor. Kardeşimiz Azerbaycan bir diğer yarısı olan Nahçıvan'la tamamen birleşmek istiyor. Kardeşimiz Azerbaycan Türkiye ile tamamen birleşmek istiyor. O yol Zengezur koridoru, Zengezur yolu, Meyri yolu, Meyri koridoru aç. Açacaksın. Açtın açtın. Açmadın tıpalanacaksın. Ondan sonrası geçmiş olsun.
Ve İngilizler Almanlara ateş püskürüyor. İngiltere Almanya'ya ateş püskürüyor. İngiliz The Times gazetesinin haberini görüyorsunuz. Berlin, Türkiye'ye satılacak olan Eurofighter savaş jetlerinin satışını Ekrem İmamoğlu'nu bahane ederek engelledi. Ambargo koydu, satmıyorum dedi. Almanlar İngilizleri sattı diyor Londra. İngiltere Başbakanı Starmer. Şu Mikey. Tabii bunlar devamlı başbakan değiştiği için artık yani isimler aklımızda kalmıyor. İsimler <laughs> aklından gittiğinden dolayı durmadan başbakan değişiyor. Her sene bir başbakan geliyor. Neyse. İngiltere Başbakanı Starmer, Ukrayna-Rusya savaşında bu gerilimin Avrupa'ya da sıçrayacağını, İngiltere'de sıçrayacağını, Rusya-Ukrayna savaşının bitmemesi için İngiltere elinden gelen her şeyi yapıyor. Tek çıkarcı noktaları Türkiye ile ilişkileri geliştirmek. Onun için İngiltere Türkiye'ye Eurofighter savaş jetlerini satma taraftarıydı. Almanya'ya baskı yapıyordu. İspanya zaten bizimle beraber. İspanya Hristiyan olsa da Türkiye'ye en yakın Hristiyan ülkelerden biri. Çok yakın. İspanya onay veriyor. İngilizler menfaati gereği, sinsiliklerinden gereği onay veriyor. Ama Almanya son dakika İngiltere'ye gazluk attı. Tabii Türkiye'de ben seni ortada bırakırım. Ben ne dersem o olur ey Türkiye diyor Almanya. Böyle de bir sinsilik yaptı. Olaf Scholz. 14 gün sonra başbakanlığa gidecek olan Almanya eski şansölyesi diyeceğimiz olan Olaf Scholz. Bizim için sıkıntı yok. Biz de Almanya'nın eline verip çok güzel göndermesini biliriz. Almanya bu yaptığının hesabını verecektir. Bizi etkileyen bir durum yok. Burada en büyük sıkıntı Avrupa çekecektir. Burada en büyük sıkıntıyı Almanya kendisi çekecektir. Fransa çekecektir ve dahi İngiltere çekecektir. Fransa nereden çıktı? Fransa esasen bu noktada tam böyle arada kalan ülke oldu. Macron Yunanistan'ın baskısına rağmen, Kıbrıs Rumlarının baskısına rağmen Türkiye'ye Eurofighter savaş jetlerinde kullanılmak üzere Meteor havadan havaya füzelerin satışına onay verdiydi. Yunanistan diyordu ki ya Fransa sen bu füzeden bize sattın, bir de kalktın bizim en büyük korkumuz Türkiye'ye sattın, Türklere sattın. Bu nasıl bir dostluktur? Sen nasıl bir ülkesin? Ey Fransa diyordu, ey Macron diyordu. <laughs> Biz de Fransa'ya aferin, aferin, ha çocuğum öyle ol. <laughs> Akıllı ol. Fransa Almanya'dan da gazlığı yemiş oldu. Bir taraftan İngiltere, diğer taraftan Fransa ve Avrupa Alman'ın gazlığını yedi. Ama Almanya bu yaptığı kendi ayağına dolanacak. Almanya'nın yeni şansölyesi Türkiye'ye istese de istemese de Eurofighter savaş jetinin satışını onay verecek. Ha verdi verdi, vermezse ula bize ne? La bize ne, ne haliniz varsa görün. Putin sizleri masada böyle kaldırıp kaldırıp indirecektir. Ey Almanya! Ve tabii ki <laughs> Almanya'nın yanında yanacak olan Kim? <laughs> Macron, Fransa. <laughs> Ey Fransa! Putin sizi masanın ucunda öyle kaldırıp kaldırıp indirecek. Bizim için sıkıntı yok. Bizim için keyfi hoşe. Siz ne haliniz varsa görün. Siz Eurofighter savaş jeti satsanız da satmasanız da, siz F-35'leri verseniz de vermeseniz de, F-16'ları verseniz de vermeseniz de, kendimiz yerli ve milli imkanlarla, yerli ve milli çözümlerle, Türk teknolojileriyle hem kendimizi geliştirmeyi hem de dost ve kardeş diyarları geliştirmeyi, ilerletmeyi ve birleştirmeyi devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü bizim ilerleyen, büyüyen, gelişen Büyük Türkiye Devleti, Büyük Türkiye İmparatorluğu hayaliyle, Büyük Türkistan hayaliyle yolumuza bakmaya devam edeceğiz. Çünkü biz misak-ı milli hedefiyle ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızıl Elma demeye devam edenleriz. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.